Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün adaçayı hakkında Profesör Doktor Ahmet Maranki'nin araştırmasına dayanarak size bilgiler vereceğim. Adaçayının Latincesi Salvia, Almancası Salviat, diğer isimleri diş otu ve meryemiye, bileşenleri eterli uçucu yağlar vesaire demiş. Özellikler genellikle Akdeniz bölgesinde de Ege bölgesinde yetişen başlık biçimde çiçek açan güzel kokulu bir bitkidir. Sadece Anadolu'da doksana kadar değişik türü vardır. Dünya, Orta ve Avrupa, Balkanlarda var. Eski Mısırlılar bitkiyi doğurganlık, bereket ve verimlilik amacıyla kullanmışlar. Menekşeye benzeyen çiçekli yaz aylarında açar. Çok eski çağlardan beri ünlü şifalı bitkiler olarak tanınır. İlaç yapımında da kullanılıyor. Önerilen hastalıklar çok iyi bir antiseptik olan adaçayı kuvvet verici ve uyarıcı etkisi nedeniyle tercih edilir. Gece uyku düzenini sağlayıcı bir etkisi vardır. Mikrop, virgal mantar ve virüsün oluşumuna karşı tedavi edici özelliği bulunur. Hastalık sonrası kullanıldığında bedeni kuvvetlendirir. Mide bulantısını kesip sindirimi düzenler. Mide bulantısını kesip sindirimi düzenler. Karaciğer hastalıklarına şifadır. Göğsü yumuşatır. Bademcik ve diş eti iltihapına iyi gelir. En etkili nezle ilacıdır. İçerdiği cinol gibi mad- etkin maddeler sebebiyle öksürüğü engeller. Tabii bir antibiyotiktir. Astımdaki sıkıntıları geçirir, kan temizliği etkileri vardır. Yüksek tansiyonu düşürür, gece terlemesini aza indirir. Menopoz sıkıntını azaltır. İltihap kurutucu özellikleri vardır. Hmm, Adaçayı yağı antiseptik özelliği olan adaçayı yağı yara üzerinde tatbik edilerek kullanılır. Tedavi edici özelliği olan adaçayı yağında günde üç damla bir fincan suya damlatılarak içilir. Bronşit, astım ve adet düzensizliğini kullanılır. Yüksek miktarda kullanılması zararlıdır. Kullanım şekli demlenerek kullanılır. iki dakikadan fazla kaynatırsanız çok yararlı olan bu çay zararlı bir maddeye dönüşebilir. Bir tatlı kaşığı dolusu yaprak, bir su bardağı dolusu kaynar derece derecede suyla haşlanır. Üstü kapalı olarak on dakika demlendikten sonra süzülür. Bu karışımdan günde iki üç bardak içilir. Taze bitki kullanılması durumunda dört beş dakika demleme süresi yeterlidir. Diğer bir terkibinde ise kaynamakta olan bir litre suyun içine kuru yaprak veya çiçek karışımından yarım avuç atılır. Demlenir ve yemekten sonra bir fincan yaz ve kış yerine kullanılır. Yaz ve kış çay yerine kullanılabilir. Yan etkilerine gelince içinde doğal fitoöstrojenlerin olması nedeniyle erkeklerin aşırı miktarda ve çok uzun süreli kullanılmaları önerilmez. Aşırı kullanımda kan basıncı yükselebilir. Sürekli olarak yüksek dozda alınmamalı. Günde üç kahve fincanından fazla içilmemelidir. Hamilelik döneminde kullanılmaz şeklinde uyarmış hocamız.